21 Mart Dünya Down Sendromu Günü farkındalık kampanyası. Farkındalık yaratmak için sınırlı bütçeyle çok fazla kişiye ulaşmamız gerekiyordu. Bunun en iyi yolunun süreci eğlenceli bir hale getirmek olduğunu düşündük. Ve rengimiz belli olsun dedik. Çorapları ayaklarınıza giymeye alışıksınız fakat biz bu sefer ellerimize giydik. Sosyal medyada insanları iki farklı renkte çorap giymeye ve kendi yaratıcılıklarını kullandıkları fotoğraf ya da videoları paylaşmaya teşvik ettik. Neden çorap diye merak edenlere de paylaşımlarımızla açıklamadan geçmedik. Çok eğlenceli görüntüler ortaya çıktı. Üç farklı renkten oluşan çorap kitlerini influencer ve ünlü isimlere göndererek kampanyaya katılımlarını sağladık. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Gaziantep Spor Kulüpleri de kampanyamıza destek oldu. Bu renkli kampanyayla basının da ilgisini çektik ve Down sendromlu bireyler kendilerini ifade etme fırsatını yakaladı. Yaptığımız basın lansmanı sonrasında yazılı basında 29 haber ve 10 özel röportajda yer aldık. Dijital ve geleneksel mecralarda yer aldık. Haberlerimizle 4 milyon 389 bin 500 erişime ulaştık. Sokaklarda, metro istasyonlarında, AVM'lerde destekçilerimizin de katkısıyla 728 indoor ve outdoor reklam mecrasında yer aldık. Kampanyamızın bir de şarkısı olsun dedik ve gönüllülerimizle birlikte bir rap parça hazırladık. Yaptığımız çalışmalarla 13 milyon 261 bin 144 kişiye eriştik. 18 milyon 433 bin 23 kez görüntülendik. 63 bin 915 etkileşimle destekçilerimiz kampanya süresince yanımızdaydı. Kampanya videomuz 3 milyon 951 bin 355 kişiye ulaştı. Kampanyamızın ana mecrası olan Instagram hesabımıza 3230 yeni takipçi ekledik. Önceki aya göre bağışlarımızı da ikiye katladık. Farkındalık için rengini belli eden herkesle harika bir yolculuk.